Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni hayatımda ilk defa Melek Star hediyesi açıyorum ve buradan on tane Melek Star hediyemizi alalım arkadaşlar. Günlük seriden de ödüller geliyor. Ve açıyoruz. İçinden ne geliyor? yüz tane altın geldi. Bu Melek Star hediyeleri böyle, böyle dokunarak açıyorsunuz arkadaşlar. Böyle basılı tutarak, dokunarak değilmiş. Ben bunu öğrenmiştim arkadaşlar. Şöyle açıyoruz hepsini. Arkadaşlar bir şey bile çıkmadı. Bundan da bir şey çıkmadı. Hepsi boş geliyor arkadaşlar. Ve aha bir tanesi çok güzel. Evet, ne geliyor? Ve eş karakteri çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar yeni destansı karakter açtık arkadaşlar. Şimdi ne geliyor? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ilk ilk Melek Star hediyem arkadaşlar, hiç açmadım. Bunlar benim ilkim oluyor ve ilk önce yarışmadan Hyper Charge çıktı. Hyper Charge arkadaşlar, Hyper Charge. Bu nasıl bir Hyper Charge? Bir yılın çıktı. Arkadaşlar Melek Star hediyeleri ne, ne kadar güzel çıkmış ya. Ve aksesuar çıktı Shelly'e. Ve ne oluyor? Ve ne oluyor? Yeni beceri bölmesi mi? Bu ne? Aa beceri, iki tane beceri açmışım. İki tane beceri açmışım. Ne koyayım? Bunu koyayım, bir de bunu koyayım. Tamamdır. Arkadaşlar çok güzel ya. Melek Star hediyeleri çok güzel şeyler çıktı. Şöyle arkadaşlar. Burada otuz ikiye kadar geldik. Bayağı fazla kutular var arkadaşlar. Bunu da bir tane videoda bitireceğiz arkadaşlar. Bakalım yarışmada kaçıncıyız? Yarışmaya, yarışmada ikinciyiz arkadaşlar. Bu ne lan? Yanlışlıkla yeni bir şeye dokundum arkadaşlar. Değişik bir şeye dokundum. Ücretsiz dükkandan ödülümüzü alalım arkadaşlar. Aa, iki tane Melek Star hediyesi daha etti on iki. Nerede açalım arkadaşlar? Şöyle hemencik. Vallahi yeni karakter açtık arkadaşlar. Çok güzel. Şeli'nin şey gelmiş. Bunu açamıyoruz. Çünkü seviyemiz on bir seviye değil arkadaşlar. Evet, bunu da açtık. Şöyle dükkanımızdan çıkalım. <clears throat> Yeni neyler gelmiş bakalım, görevlerden ne gelmiş bakalım. Oo, aş var mı? Aa, şey yazıyordu mu o yüzden. Aş diye bir karakter. Rico da var bizde. Arkadaşlar gittikçe gelişiyoruz.
dokuz tane karakterimiz oldu arkadaşlar. Allah bir türlü şu buğulu açamadık ya. Bu iyi bir karakter. Çok vuruyor. O yüzden. Buradaki hediyeleri açalım arkadaşlar. Siz söyleyin. Görev de yapalım. üç maç kazan diyor tek hesaplaşmada. Edgar'la beş maç kazanan yok. Bir şeyini değiştirelim mi? Edgar'dan yana bir şey gelsin. El Primo geldi. yüz bin hasar var. Tek hesaplaşma on kez tekrar gir arkadaşlar. Tek hesaplaşmayla arkadaşlar. O futbol da var. Bayağı şey varmış ya. Yine biz ilk önce bir tek hesaplaşma girelim. üç maç kazandı. Bir de ve Edgar'dan girelim. Edgar'dan bir beş maç kazanalım arkadaşlar.
This is so lame.
Yeni karakter X çıktı arkadaşlar. Aa, burada da iki tane Melek Star hediyesi de açacağız. Yani iki tane, üç tane var. Etti altı. Bugün arkadaşlar on sekiz tane Melek Star hediyesi açtık ya. Bir günde on sekiz tane bayağı fazla açtık ya. Şöyle hemen bir kazanalım. Şey, kazanalım diyorum. Hemen bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar çok kötü bir noobluk yaptım. Vallahi çok kötü bir noobluk yaptım. Bu nasıl oldu ya? Hemen bir aksesuarıma başlayalım. Arkadaşlar iki yüz yetmiş altı vuruyordum. Bu ne kadar bir sayı. Adamın canı iki bin on mu?
Get away from me.
Aa, şimdi dokuz yüz vurdu. Eski maçlar vardı o yüzden. Böyle hop. Ya şöyle. İşte bu küçük maymun gol attı ve maç bitti.
I could do this if I wanted to.
Hemen bir. Şimdi aksesuarımıza bakalım. Evet. Şöyle çat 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 çat. Öl artık. Öl artık. Tamamdır. Sizden atlayıp. O ve gol olmadı arkadaşlar. bir sıfır öndeyiz en azından. Aa, yine topa kaptım ki. Aa, bu sefer de öldüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bütün görevleri bitirmek istiyorum. Böyle. Ve gol. Gol.
Arkadaşlar ben çok şanssızım. Abi nasıl oldu bu ya? Keşke birazcık daha yakından gitseydim. O, o sırada gol olacaktı. Bugün görev yapacaktım da arkadaşlar. Bence şey yapalım. Bir sürü melek star hediyesi açalım. Bak arkadaşlar böyle bir olunca böyle çok böyle çok ses çıkıyor ya. Bunun taktiğini buldum mesela şaka yapmak için. Böyle çok bir dokunun. Çünkü böyle bir şey çıkıyormuş gibi oluyor. Kaç kredimiz geldi? yüz galiba. Bakayım. Evet, yüz kredi. Ve burada da yüz kredimizi alıyoruz. iki yüz elli kredi nerede alınıyordu? Şöyle bakalım bir. Şöyle yavaş yavaş girip. Yavaş. Yavaş. Evet arkadaşlar. Ruffles'ın uçak gemisi ve içinde bir tane robot var. Spike'ın dondurma ve çorap var. Her yerde var artık. Jessie'nin tareti. E, Nani'nin e, ne diyeyim evcil hayvanı mı ne? Burada da eskidenki mega kutular ya. Mega kutulardan çok şey çıkıyordu arkadaşlar. Biliyorsunuzdur bunu. Neyse kutularımız ve yedi iki, üçüncü maçımıza girelim. Hatta ikinci maçımız. Nereden girelim? Tabii ki de kol seviyesinde tamamdır. Evet. Evet arkadaşlar dokuz tane karakterimiz oldu. Yavaş yavaş gelişiyoruz. Vallahi bayağı karakterimiz oldu arkadaşlar. O karşıya iki tane Edgar Nani geldi. Bize bir tane Edgar, bir tane Fake, bir de ben geldim. Hadi oynasana ya bak. Bir A F K geldi arkadaşlar. Karşıda bir de iki tane Edgar var. Ben Edgar'ların bir tanesini öldürmekte zorlanıyorum. O bir de iki tane oldu. Öldüm işte. Arkadaşlar yaptı. Neyse bir şey olmaz. Şöyle. Onu da öldürdük. F K kaldı. Diğeri nerede? Kesin orada. Şurada arkadaşlar, şu L harfine benzeyen çalıda. Kesin orada. Evet oradaymış. Çünkü dağda yerde yok. Dağda çalı yok. Ve bütün çalılara baktılar. Ölme be. Ah be. Ne kadar ezik kişi geldi bize de. Böyle gidelim gidelim. Şöyle gittik. Hemencik saklanayım. Ama görecekler ki her türlü beni. O yuvarlak şey çıkıyor ya. Şurada birazcık saklanalım arkadaşlar. Şurada ben bir kalayım. Saklanayım. Şöyle. Tamamdır.
Oo. Senin şu üstündeki yavru hayvanın saatlerdir bekliyor orada. Sen nereye kayacaksın onu? Gel buraya gel. Dakika. Arkadaşlar ya şey yapacaktım. Vuracaktım vuracaktım kaçacaktım, ultimi atıp öldürecektim. Evet. Evet sayın seyircimiz daha öyle. Daha sayın seyircimiz demeden adam öldü ya. Hı. Arkadaşlar. Melek Star hediyesine bir bakalım, alabiliyor muyuz şöyle. Yuh be, altmış yedi kara melek Edgar mı? Bakayım, ücretsiz kara melek Edgar Hypercharge kostümü. Şu kara, kara melek bir Edgar'a bakalım ya.
Guess I have to be heroic.
Sese bakın. Bakın arkadaşlar. Sesi açıyorum, çok dikkatli dinleyin.
In the name of reluctant righteousness.
Değişik değişik sesler geliyor arkadaşlar. Baya böyle nasıl diyeyim? Yani nasıl diyeyim yani çok güzel.
Fate define disinterest.
Güzel arkadaşlar. Kanatları vuruyor. Şöyle. Öl artık, sen de öl. Sen de öl. Sen de öl. Gel buraya. Allah ya. Allah'ım. Sen de öl. Sen de öldürelim. Bir dakika. Çat. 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 Evet. Allah. Arkadaşlar sınırsız ulti yap. Çat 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 çat. Bir bekleyelim be. Tamamdır. Sese baksanıza arkadaşlar, çok güzel. Çıktım.
Time for trouble.
Evet arkadaşlar. Şuradan bir tane kutu açmak istiyorum. Bu da bizim son kutumuz olsun. Kaça kadar gelmişiz? on birden otuz sekize gelmişiz. Şey otuz sekiz diyorum, otuz üçe gelmişiz arkadaşlar. Bu da bizim son kutumuz. Hadi bakalım. Ne çıkacak acaba? Bak. Açtık Ender. Kesin Ender yazacak. Arkadaşlar bak, sen senin böyle güzel bir şey çıktı. Çıksaydın yalan. Neyse arkadaşlar. Bir maç daha atalım, sonra daha videomuzu bitsin arkadaşlar. Ve şurada yeni karakter aç yaparım. Onunla oynuyorum. Oynuyordum.
I smell rubbish.
Tamamdır. Arkadaşlar bunun şeytanlar da gelecek. Bakalım şeytanda şeytan Fang kostüm ne gelecekmiş. Onu da alacağız arkadaşlar. Almaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım alabilecek miyiz? Böyle. Gel. Gel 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 gel. Hop. Nasıl vuruyorum? Tamamdır. Öldürdük. Çok güzel. Turu kazandık şu anda. Böyle. Yine Gus geliyor. Gus. Gariban Gus. Ha, burası da geldi. Hop şöyle. üç v bir yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Şey. Birazcık noob olmuş olabilir. Ben eş tam iyi değil ki, böyle hem birazcık yavaş oluyor şöyle. Bir de az vuruyor. Edgar gibi hayvan gibi vursa, çok güzel vursa ben herkesi öldürürüm vallahi. Şöyle. Sen de gel bakalım buraya. Hatta sen Gus nerede? Ben Gus'ı öldürürüm. Gus'ı öldürürken gariban Gus beni öldürdü. Yok ya. Neyse hadi derim. Yanında olmasını bekle. Üç bir hafta. İşte bu, kazandık. Edgar'ı öldürdü. Evet. Ee, şey. Sıfır iki yapmışız da iki kere ölmüşüm. Hiç kişi öldürmemişim ya. Evet ya. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Like atmayı, abone olmayı, unutmayın. Bay bay. Karakterlerimiz bayağı hızlı ilerliyor. Bir iki günde hem oldu vallahi. Yeni karakter bol atacağız. Görüşürüz. Bay bay.